Sen aradın beni çağırdın. Aradın gel dedin yanıma.
Yalan söyleme.
Yalan falan söylemiyorum. Sen aradın beni yanıma gel dedin. Sonra ben de sana karşı koyamadım.
Bir şey oldu mu aramızda? Bana bak. Bir şey oldu mu aramızda?
Oldu.
Hiçbir şey yok. İşte pis.
Ama gerçek bu. Oldu işte.
Bana bak. Sakın ama sakın bir daha yanıma gelme, tamam mı? Rahat bırakacaksın beni, tamam mı? Anladın mı?
Manyaksın sen ya.
Bir şey oldu mu aramızda?
Oldu.
Zeynep.
Günaydın.
Günaydın.
Bir gelişme var mı?
Daha kötüye gitmedi. Stabil. En azından elimizde bu var.
Doktor bey, tam üç gündür bize bundan başka hiçbir şey söylemediniz.
Ahmet Bey, bunu size daha önceden de açıkladım. Kerem başına ciddi bir darbe almış. Bu durumda bu süreç normal.
Peki ama tedaviye ne zaman cevap vermeye başlayacak? Ne olur bize bir şey söyleyin.
Şu an koma hali devam ediyor. Fiziksel olarak çok ciddi bir şey yok. Ödemi indirmeye çalışıyoruz. Yani bunun için size bir süre veremem.
Peki o zaman hazırlasanız biz Kerem'i Amerika'ya nakletsek, orada devam etse tedavisi.
Bu durumda hareket ettirmeniz yanlış olur. Üstelik bu kadar uzun mesafe. Yani burada olması en doğrusu.
Ne yapacağız peki? Böyle burada durup bekleyecek miyiz?
Yanında olun, sevdiği şeylerden bahsedin. Müzik dinletin. Tanıdığı şeyleri duyup hissetmek belki beyni harekete geçirir. Geçmiş olsun.
Doktor bey, gizlilik konusunu unutmadınız değil mi?
Ahmet Bey, bu iş bizi zorluyor. Kanunen bu durum...
Doktor bey, bakın ben patronunuzla konuştum. Kendisi yakın arkadaşımdır. O konuya tamamen hakim. Kerem'in burada olduğunu, nedenini hiç kimse bilmeyecek. Bunu artık tartışmayalım.
Peki.
Ufuk ne yaptın?
Tamam Ahmet Bey, kazayı üstlendim.
Bir sorun çıktı mı?
Sadece kombinasına zarar. O da para cezasıyla halloluyor. Ama Kerem olsaydı işin içine alkol giriyordu. O zaman daha kötüydü.
Hadi sen git eve, dinlen biraz.
Tamam efendim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.